Diyanet Elif-Ba cüzünden çocuklar inşallah ne yapıyoruz? 13. sayfadaki cezim alıştırmalarını okuyoruz. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Kul.
Kul.
Lem.
Lem.
Hüm.
Hüm.
Min.
Min.
Şimdi kulağınız bende, gözünüz kelimede. Bana bakmıyorsunuz. Hangi kelimeyi, harfi nasıl okuduysam ona bakıyoruz. Anlaşıldı mı? Ezber yok. Kable.
Kable.
Yevme.
Yevme.
Keyfe.
Keyfe.
Leküm.
Leküm.
Küntüm.
Küntüm.
Ersele.
Ersele.
Ekberu.
Ekberu.
Enzele.
Enzele.
İstekbera.
İstekbera.
Çok güzel gidiyorsunuz. Na'budu.
Na'budu.
Lem yelid.
Lem yelid.
Elestü.
Elestü.
Ma'akum.
Ma'akum.
Enfusehum.
Enfusehum.
Meseluhum.
Meseluhum.
Evet, buradan tertipsel geldi. Dilimizi ne yapıyoruz? Dişimize dokunduruyoruz. Meseluhum.
Meseluhum.
Evet. Rabihat.
Rabihat.
Aleyhim.
Aleyhim.
İstevkade.
İstevkade.
Eraeyte.
Eraeyte.
Keyduhum.
Keyduhum.
Lem tunzir.
Lem tunzir.
Kavlihim.
Kavlihim.
Eenzertehum.
Eenzertehum.
Efidetü.
Efidetü.
Çok güzel. Yarına bu sağ tarafı 12'yi Türkçesiyle beraber yazıyoruz. Kelimelerde ne yapıyoruz sevgili çocuklar?
Yazıyoruz.
Güzelce burayı da 3 defa okuyoruz. Haydi.